Merhaba sevgili arkadaşlarım, hayırlı akşamlar. Bugün kız kardeşimin çeyizlerini açtım sizler için. Ee, hem fikir vermek için hem de e, bizim de eksiklerimiz varsa bize yardımcı olmanız için. Evet canlar, e, normalde şimdi başladık. İlk başta şu şekilde bir göstereyim. Ve şimdi tek tek göstereceğim. Daha yeni başladık. Kardeşim nişanlı ya da evli değil. Sadece e, kız kardeşim olduğu için erken başladık birazcık. İki tane bu şekilde silikon yastık aldık. Çok güzel. Diğer kız kardeşim kullanıyor. Boncuk kendileri. Bu şekilde bir yatak örtüsü takımımız var. Battaniye, yastık, e, nevresim ve şu şekilde battaniyeden oluşuyor. Bu şekilde aynı zamanda bir tane daha battaniyemiz var. Ve bir tane de böyle pudra pembesi var. Misafir havlusu olarak kullanacağımız havlu bonus seti, e, konuşamadım. <laughs> Bornoz setimiz var. Bu şekilde damat bohçasına koyacağımız e, ayaklık var. Takım elbisesini as- asacağız. Bu şekilde gecelik, şu şekilde detayları göstermiyorum. dört adet var. Ve bu şekilde gene gecelik takımı ve bir, iki, üç, dört tane de bu şekilde. Bu şekilde. Bir de bu şekilde. Böyle pikolu yastık. Birazcık <laughs> bu şekilde. Evet, e, bu benim. <laughs> sekiz sene önce ben kullandım bunu. Benden sonra iki kız kardeşim kullandı. Şu an üçüncü kız kardeşim ve sonra dördüncü kız kardeşim. Onun yanı sıra kuzenim kullanacak. Büşra. Ona da sevgi ve selamlar şu anda diyeyim. Ee, şöyle bir şey, uğurun, uğurlu geli uğurlu geleceğine inanıyorum. Biliyorsunuz e, kına yakan kişi mutluysa, evliliği güzelse o da ona uğur getiriyor. En azından biz böyle inanıyoruz. Ee, ona kullanacağım. Ve iki tane daha şu şekilde yastık yüzü, iki tane de gri yastık yüzü. Bu şekilde yastığımız var. Küstüm yastıkları. Evet arkadaşlar. Bu şekilde mutfak havlusu. Bu şekilde paspas. Arkadaşlar böyle. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane misafir havlusu.
Şu şekilde damat bohçası, leçe mi diyorlar, ne diyorlar, bunun bir adı var ama damat bohçası diyeyim ben. Şu şekilde kız kardeşim Merve'nin ellerinden çıkmış. Hepimize birer tane hediye yapmıştı. Bu şekilde. Hoşuma gitmişti, kardeşime de aldım. Aynı şekilde üstündekini de. Şu an iki tane. Evet arkadaşlar, iki tane e, seccademiz var. Bu şekilde nevresim takımı. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane. altı adet. Misafirlerini de rahatça kullanabileceği. Evet, şimdi liflere geldik. Arkadaşlar e, rahmetli annem diyeyim. Onun el emeği. Yani hepimize yapmıştı. E, kız kardeşiminkiler de bunlar. E, birazcık eski model olabilir ama bizim için eski ya da yeni model olması önemli değil. Çünkü annemin göz nuru ve el emeği var. Rabbim mekanını cennet etsin inşallah. Nurlar içinde yatırsın. Bu şekilde göstereyim. Evet arkadaşlar, bu şekilde şöyle göstereyim. Böyle. Ve şöyle diyelim. Böyle. Şekilde çok şık küçük. <laughs> Bu şekilde arkadaşlar. Böyle. Ve bunlar da anneciğimin el emeği, göz nuru. Bu şekilde. Bu şekilde de patikler. Bunlar da anneciğimin. Tabii e, yani yaklaşık e, sekiz dokuz belki de on senesi e, olduğu için belki eski modeller. Mesela e, şunu benim rahmetli babaannem yapmıştı. E, Allah mekanını cennet etsin tüm ölmüşlerimizin içinde babaannemin de. E, onun el emeği var içinde. E, önceden bu tarzlar modaymış. Ama bizim için dediğim gibi e, maneviyatı çok yüksek. Bu şekilde havlu arkadaşlar, bunlara e, piko yapılacak. E, piko demeyeyim, neydi unuttum adını. Siz anlarsınız, <laughs> bilirsiniz. E, buraya yazılar falan yazılacak. E, Erzurum'a gidecek kız kardeşime. Şu şekilde. Bu şekilde. Böyle. Böyle arkadaşlar. Bu şekilde.
Ve böyle. Evet arkadaşlar, bu şekilde de mutfak havluları var. Böyle. Bunu da yengecim yaptı. Ellerine sağlık Nurten yengecim. <laughs> Ve biricik kız kardeşim Erzurum'da Fatma'nın mutfağı yazdı. Ee, evet arkadaşlar, bunlar e, sadece yeni başladığımız için çok az, evet, e, ve biz yeni başladık, yavaş yavaş yapıyoruz. Şimdi pikolarımız yapılıyor, işte tekstil ürününe daha girmedik, sadece elimizde öyle görünce hoşumuza giden şeyleri aldık. Onlar da e, bu kadar. Bunları sizle paylaşmak istedim. E, benim için, yani kız kardeşim için e, eksiklerimiz neyse söylerseniz ve e, şöyle de bir durum var. Bir on beş yirmi taneye yakın havlumuz gene var ama e, diğer kız kardeşimin evinde onlar da gelecek. Onlar gelince aynı zamanda komple bir kere daha video çekmeyi düşünüyorum. Bizim için e, yorum yapmayı, e, like, like atmayı <laughs> unutmayın, abone olmayı, zili açmayı, bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. E, şimdilik e, bu kadar diyelim. Bir de diğerlerini çekeceğim. Onlar için de bir videom olacak. Ee, sağlıcakla kalın, hoşça kalın, hayırlı akşamlar diliyorum hepinize. Ee, Allah'a emanet olun.